Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kardeşlerim, kardeşlerim, mühim günlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu, imtiyaz insanlar, yazdık bir kenara, yazdık bir kenara. Kardeşlerim, kardeşlerim. Bugün konuşacağımız konu, arkadaşlar çok soruyorlar. Soruya cevaptır, sorulara cevaptır arkadaşlar. Sorulara cevaptır. Aynı zamanda bazı şeylerin tekrarı da unutmayın. Arkadaşlar Yunanlar, Persler kimdir? Yunanlar, Persler kimdir diye sormuşlar. Arkadaşlar Yunanlılar, Persler öz be öz Türk Turan'dır. Türk Turan'dır. İskit, Tatar, Masaget'tir. Masaget'tir. Bunu herkes bilecek arkadaşlar. Herkes bilecek. Türk Turan kolu Ermeniler yayına bakın. Ermeniler yayına bakın. 1885 yılında yapılan kafatasları çalışmasıdır arkadaşlar. Orijinal kaynaktır. Monsieur Chantre, Monsieur Frederic Husay yapmışlardır. 1885 yılında arkadaşlar Kafkasya, İran, Irak, Anadolu, Suriye. Bakın 1851 yılında Monsieur Karnikov yapmıştır. 1861 yılında şu anda ismini aklıma Monsieur Uşvali yapmıştır. Bak Uşvali yapmış. Çok sayıda insanlar var arkadaşlar. Bunlar hep antropologlardır. Antropologlardır. Özellikle bakın arkadaşlar Pers bölgesinde yapılan kafataslardır. Geçen yerlerdir. Ben orada çok iyi anlattım arkadaşlar. Herkes o yana çok iyi baksın. Türk, Turan kolu Ermeniler. Kafataslar. İran ya. Azerbaycan. Bütün Kafkasya. Hepsi. Arkadaşlar bu araştırmaları yapanlar 2 sene kalmışlar orada. 2 sene kalmışlar, 3 sene kalmışlar. Adamlar mezarları bile kazmışlardır. Kazmışlardır. Persleri aramak için. Persleri aramak için. Sonuç bildirgesi arkadaşlar. Bütün her şey çıkmıştır. Bakın orada çıkan sonuç şudur. Pers diye bir imparatorluk yoktur. Sadece adıyla vardır. Adıyla vardır Pers ismi. Bunların hepsi Türk, Turan'dır. Türk, Turan'dır. Hepsi İskit Tatar soyudur. İskit Tatar soyudur. Hatta kafatasları, Tatarların kafatasları baskın kafatasıdır. İsterse 20 bin sene geçsin değişmez her zaman. Kadında da erkekte de hiçbir zaman. Bakın 1885'te çıkan sonuç bildirgesidir. Pers kimmiş? Pers kimmiş? Gelelim Yunan. Helen, Yunan.
Ben Gog Magog ikinci bölümde bakın. İkinci bölüm, ikinci kitapta anlatmıştım orijinal kaynakta Yunanların kim olduğunu. Yunanların kim olduğunu arkadaşlar. Helenlerin öz ve öz Türk Tatar olduğunu. Bakın öz ve öz dedim ya. İskit, Tatar koludur hepsi. Hepsi, hepsi arkadaşlar. Diğer bir orijinal kaynakta hem Yunan'ın hem Pers'in bunların öz ve öz Türk Turan olduğunu Türk Hazar İmparatorluğu 5. bölümde anlatmıştım ben. 5. bölümde orijinal kaynakla. Orijinal kaynakla arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bunları çok iyi bilin. Çok çok iyi bilin. Ben araştırırım, bulurum, Türkçe'ye çeviririm, anlatırım dedim. Dünyadaki son Türk'üm ben arkadaşlar. Tek Türk'üm ya. Uzatmam. Hayatta uzatmam ben. Takte çıkartır, bulur, anlatırım ben. Ve dünyada da bakın arkadaşlar, dünyada da karşıma kimse çıkamaz. Kimse çıkamaz. Kimmiş efendim Yunan? Kimmiş Pers? Latin kim ya? Kim? Latin dediğiniz bakın Uzlar ya. Uzlar, Uzlar. Roma. Hepsini teker teker çıkarttık. Hepsini teker anlatıyoruz ya. Anlatıyoruz orijinal kaynaklarla. Bakın siz de bunları çok iyi yazın bir kenara. Yazın bir kenara arkadaşlar. Çünkü bu paraları attılar. Paraları attılar. Atmalarının sebebi de şuydu arkadaşlar. Çünkü dedim ya 1875'te biten artık yapılan o müthiş o tarih kongresi 1873 29 Temmuz arkadaşlar. Bütün arkeolojik kazılarda şu çıkmıştır. Hepsinde Türk Turan çıkmıştır. Bütün uygarlıklarda. Çünkü araştırma Batılılar yaptığı için. Batılılar da şunu söylemişlerdir. Ernest Renan'dır bunu söyleyen de ya. Tamam beyler, bütün uygarlıkları kuranlar Türkler, Turanlardır. Ama biz bunu kabul edemeyiz. Bunun siyasal sonuçları Avrupa adına çok kötü olur demiştir. Çok kötü olur demiştir. Gerçekten her şey meydana çıkmıştır. Ondan sonra bunlar, bu Şakirler oyun oynamaya başlamışlar. Mı? Fena değil. Yazık. Ne oyunu? Aryan ırkı, Pers ırkı, Yunan ırkı diye arkadaşlar. <clears throat> Irk diye bir şey yoktur. Hepsi Türk, Turan'dır bunların. Bunlar da çok iyi bildikleri için, böyle bir oyuna gitmişlerdir ya. Safsataya. Safsataya. Çünkü kendi insanları çıkartmış, kendi bilim adamları çıkartmıştır ya. Türk Turan gerçekliğini ya. Bunlar da kudurmuşlardır arkadaşlar işte mesela. Kudurmuşlardır ya. Ama sonuçta hepsinin kendisinin özü de, bunların özü de Türk Turan'dır. Böyle bir oyuna gitmişlerdir işte. Ne? Aryan, Ari ırk. Indus, Ind.
Yunan, Pers, bunları oynayalım demişler. Bunları işte oynayamazlar arkadaşlar, dedim ya hepsi. Dedim o kafatası gerçekleri yok mu? Çünkü arkadaşlar bu betimciler, bakın haritacılar, coğrafyacılar, gezginler, arkeologlar, dilbilimciler arkadaşlar bunlar müthiş çalışmışlar yani. Takır takır çıkartmışlar adam. Biliyor adamlar da binlerce yıl haritalar var ya. Binlerce yıl arkadaşlar. Yutturamazlar. Asla yutturamazlar. Yemez. Bakın kaç sene sonra bitti bunların. Oyunlar da bitti yani. Artık Batı Ari ırk kelimesini konuşmaktan kaçıyor artık. Kaçınıyor. Yok zaten böyle bir şey. Safsata, İngilizlerin uydurduğu bir safsataydı bu işte. İşte Yunan, Pers deniyor. Lan hepsi Türk Turan'dır bunlar. Hepsi Türk Turan'dır. Ya dünyadaki bütün medeniyetleri bak. Arkadaşlar bütün medeniyetleri kuranlar Türkler, Turanlardır. Dünyanın her yerinde ya. Ya dedim ya bu gelenekten, görenekten, yasadan geliyor, kanunlardan geliyor hepsi bunlar. Çünkü insanoğlunun zekasını geliştirenler Türkler, Turanlar diyor adamlar. 700 bin yıl önce ya. Yazmışlar 700 bin yıl önce bundan insanın zekasını geliştiren toplumdur diyor Turanlar. Ve bunlara verilen isim Mavatarlar, Manaslılar diyor ya. Ve bu insanlara şükran borçluyuz diyor batılı bilim adamlar ya. Ya çıkartmışlar işte dediğim gibi böyle. Memiş efendim, Aryan, evet. Yunan, Pers, kimmiş hepsi? İşte soranlara söylüyorum arkadaşlar. Sonra yazın bunların hepsi bir kenara. Yazın. Bu söylediklerim manası çok derindir arkadaşlar. Manası derindir ya. Hatta Gandhi Kalpi'nin bir haritası var arkadaşlar. 1247 yapmış bu haritayı. Haritanın ismi Grand Tartarian. Grand Tartarian ya. Çin'deki bölgenin ismi bir tarafı Uzali, Guzali, Uzali, bir tarafı Yunan bölgesi ya. Çin'de. Kardeş diyor bunlar. Kardeş, kardeş. Türk hepsi Türk. 1247 ya. Dünyada Yunan'a tek biz Yunan deriz ya. Türkiye'deki de. Yunan deriz ya. Bunlar ince konular dedim ya. Yakalarız. Kimse bizden kaçamaz. Arkadaşlar dünyada kimse Türk Turan gerçeğinden kaçamaz. Hele kendileri çıkartmış, oh ne kadar rahatız yani. Batılı çıkartmış, oh. Tak diye koyuyorsun, anlam diyorsun, bak diyorsun. Al bak diyorsun, bak kendi adamı çıkartmış diyorsun. Kıpkırmızı oluyor. Güzel, güzel. İşte dedim arkadaşlar, Grek dedik de Yunan, Pers, hepsi biziz. Hepsi Türk Turan'dır. İskit Tatar, Masaget'tir. Unutmayın bunu, unutmayın sakın, sakın, sakın. Ben burada hepsize saygılarımı söylüyorum. Hoşça kalın, hoşça kalın. Ne mutlu Türk'üm diyene. Saygılarımla.